Elif, hadi bana bir kahve kap da gel.
Sen bana buradaki işimin ne olduğunu bir söylesene.
Bu ne biçim soru şimdi?
Sen önce sorumu cevapla da biçimini ben sana açıklarım.
Bize yardımcı olarak getirildiğini söylediler.
İyi. Buna size kahve taşımak da dahil mi?
Ne var bunda?
Benim görevim senin özel işlerine bakmak değil Zuhal.
Ha.
Üzgünüm ama bundan böyle kahveni kendin alacaksın.
Sen kim olduğunu sanıyorsun ya? Eğer böyle davranırsan o çok önemli görevin uzun sürmeyecek.
Güzel. O zaman git beni şikayet et. Hiç durma. Eğer görevlerim arasına sana kahve taşımak da dahilse bunu bana söylesinler, seve seve yaparım.
Ha. Hı.
Helal olsun. Vallahi sıkı kızmışsın. Gidişini gördün mü? Zuhal'i hiç böyle tırsmış görmemiştim.
Dünkü haberi gördün mü? Çırağan'daki düğün gecesinde olanları. Reşat'ın haberiymiş. İyi yakalamış ama.
Abi herif kaldırıma yatıp bekliyor bütün gece.
Bu işler böyle oğlum. Ama bir çıkış yaptın mı bir daha sırtın yere gelmez.
Ya tabii, onun için etraf magazin gazetecisi dolu. İş aslanın ağzında. Bir çıkış yapmak yetmez. O kaldırımı mekan edineceksin.
Alo. Ha, buyurun Bülent abi. Hemen geliyorum abi.
Evet gel.
Merhaba Bülent abi.
Otur Cem. Duydun mu dün geceki haberi?
Çırağan olayı mı? Duydum abi. İyi iş değil mi?
İyi iş tabii. Bizimkiler düğünde hatıra fotoğrafı çekerken herif arka kapıda işi bitirmiş. Neyse işimize bakalım. Ne kadar oldu sen başlayalı?
2 ay oldu.
2 ay oldu. Bak elimde bir iş var. Daha hazır değilsin ama sana vermeyi düşünüyorum. Kim bu?
Ömer Tekiner.
Peki bu?
Biliyorum da bu şey değil mi? Hani parfüm reklamındaki kız.
Elif Sezgin. Aynı zamanda mağazada çalışıyor. Önce fabrikada işçiymiş. Sonra da mağazada satış elemanı. Şimdi de halkla ilişkiler bölümünde göreve başlamış. Bütün bunlar birkaç ay içinde olmuş. Mağazadaki dedikodulara bakılırsa bunun sebebi Ömer Tekiner. Genç patron kızla çok yakından ilgileniyormuş. Senin işin bu iki resmi aynı kadrajda bir araya getirmek. Hilesiz, photoshopsuz.
Oldu bile abi.
Bugünkü babalanmanın nedenini anladınız değil mi? Kız sırtını sağlam yere yaslamış, oradan konuşuyor.
O konu başka, senin yaptığın başka. Hem ne istiyorsun sen bu kızdan?
Gıcık oluyorum.
Kıskanıyor olmayasın.
Yok artık. Neyini kıskanacağım ben onu?
Yılmaz'ın bugün bırakıldığını sen de duydun herhalde. O yüzden mi bu kadar sessizsin?
Sessiz miyim? Yemek yiyorum sadece.
Nereye saklandı o açık sözlü Elif?
Buradayım, saklanmadım. Haklısın. Ama ilgisiz kalmam çok zor. Bir sürü şey geçip duruyor aklımdan. Bir sürü şey. İyi kötü bir sürü şey. Ama o kadar. Daha önce konuşmuştuk. Tekrar anlatmak istemiyorum. Zor bir konu. Ama kapandı. Bir daha açılmamak üzere hem de.
Emin misin?
Eminim.
O zaman mesele yok.
Babam için korktum sadece Murat. Biliyorsun daha önce başımıza geleni.
O bir şoktu. Çok üzüldü. Büyük bir iş beklentisi vardı. Olmadı filan. Ama şimdi durum farklı. Para yatmış, adam çıkmış. Yani her şey yasalara uygun.
Ben de bunu anlatmaya çalıştım zaten.
Neyse, sorun çıkmadı. O da kabullendi meseleyi. Ha, unutmadan. Akşam için sakin bir yer buldum.
Neresi?
Nişantaşı'nda. Çok merkezi bir yerde. Zevkli, sakin, temiz, güzel. Yemeklerden de memnun kalacaksın çünkü servis 10 numara.
Sahiden merak ettim. Neresi orası?
Benim evim.
Senin evin mi?
Sana Çin yemeği yapacağım. Parmaklarını yemezsen para filan istemem.
İddialıyız bakıyorum.
Hem de nasıl.
İyi, görelim o zaman.
Yalnız önce çok kısa bir alışveriş yapmamız lazım.
Tamam. 7.30'da kapıda buluşuruz.
Tamam.
İyi değilim. Evet. Hayır. Mesele o değil. Daha kötü. Mesele Ömer. Bizi biliyor. Başından beri. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl anlatacağımı. Anlayabilir mi sence? Tamam. Yok iyiyim merak etme. Hı hı. Tamam. Ben de.
Evin çok güzelmiş.
Söylemiştim.
Ukala. Böyle şeyleri hiç sevmem. Yani süs olsun diye konulan objeleri.
Yani bir arkadaşımın hediyesi. Ben almadım.
Buraya koymak zorunda mısın?
Ama orada görmezse ayıp olmaz mı?
Olmaz. Hatta bir daha böyle şeyler almaması gerektiğini de öğrenmiş olur.
Nereye koydun?
Senin bulamayacağın bir yere.
Ali. Ne diyorsun oğlum?
Kim bunlar?
Aa. Ne bileyim ben ya.
Ama sokak ismi falan yok.
Bırak hadi biz yolumuza gidelim.
Kapı numarası var ama kaçtı.
Okuyamıyorum ki.
Abi film mi çekeceksiniz?
Ne filmi lan?
Bunlar kamera değil mi?
Vay uyanık seni.
Okuma yazma sökmeden kamerayı öğreniyor bunlar oğlum.
Bizi de oynatsanıza.
<laughs> Yok yavrum, film falan çekmiyoruz. Burada bir adres arıyoruz. Elif Sezgin'in evine.
Ha Elif abla. Artist oldu o. Bak şurada oturuyor.
Ha, gelmişiz desene. İyi hadi bakalım. Bir dahaki sefere sizi çekeriz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Abi ben türkü söyleyebilirim. Aman.
Eve bak be abi. Bir de Ömer Tekiner'in gözünün önüne getirsene. Tam bir kül kedisi masalı değil mi?
Çok güzel olmuş ya. Sen bayağı ustasın bu işte.
Söylemiştim. Demeyeceğim çünkü kızıyorsun.
Hadi söyle hadi. Nereden öğrendin bakalım, çok merak ettim.
Londra'da öğrenciyken bir Çin lokantasında aşçı yamaklığı yapmıştım.
Seni çekirge seni, demek çıraklık yaparak öğrendin.
Nerede? Acayip aksi bir adamdı. Ser verir sır vermezdi. Bak bakayım sen bana. Bende o göz var mı? Adam yemek yaparken ben de yanında durup çaktırmadan küçük küçük notlar aldım.
İyi yapmışsın. <laughs> Çok doydum ama kendimi alamıyorum. <laughs>
Ben dedim sana, yanlış yerde bekliyoruz. Şu anda Kuruçeşme'de olmalıydık.
Sabırlı ol. Biraz bekle bakalım.
Abi 3 saattir buradayız ya. Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Gerekirse sabaha kadar. Ne dedi Bülent abi?
Beklemeye bir itirazım yok ama boşuna beklemeye var. Ömer Tekiner'in burada işi ne? Etrafına bir baksana.
Açtı mı kamerayı?
Açtım açtım.
Çektim mi hepsini?
Kaçırır mıyım?
Nasıl? Adres doğru muymuş?
Vay be, acayip bir haber yakaladım.
Geceler durulmuyor. Kameralarımıza yakalananlar, son dedikodular ve sıcak gelişmelerle
Merhaba.
Yemek yedin mi?
Hı.
gecelerdeki turumuza devam ediyoruz. Bakalım kameralarımıza kimler yakalanmış? Magazin dünyasından son gelişmeler. Ünlü mankenler katıldıkları galeri açılışında arabalardan daha çok dikkat çekti.
Yuh artık. Bunlar ne yapıyor ya? Bu geçen hafta başkasıyla değil miydi?
Mankenler arasında yaşanan gerginlik açılışta aksaklıklara neden oldu.
Oo, şimdi daha iyi birini buldu. Daha zengin.
Her nedense mankenler bitmek tükenmek bilmeyen çekişmelerini bu açılışa da taşıdılar.
Ha, şu mesele. Tabii o zaman diğeri geçersiz oldu.
Ünlü sanatçının mankenlerle ilgili söyledikleri bu camiadan pek çok
Bunların işlerine akıl sır ermez kızım.
Bıkmadın şu programlardan anneciğim ya.
kişiyi kızdıracağa benziyor.
E bu kadar insan boşu boşuna mı izliyor bunları?
Beyazlar içindeki ünlümüz yine değme mankenlere taş çıkarıyor. Bir başka ünlümüzse sağlık sorunları nedeniyle hastaneye kaldırıldı.
Aman kaçırmasınlar.
Ekibimizce ona acil şifalar diliyoruz.
Büyük kayıp.
Almışsındır haberi. Yılmaz çıkmış.
Hı hı.
Kim yatırdı acaba o kadar parayı?
Nereden bileyim anne?
Görüştünüz mü yoksa?
Yok canım, nerede göreceğim?
Ne bileyim. Belli olmaz sizin işleriniz. Ömer mi bıraktı seni?
Evet.
Yolumuzu kesmeniz nafile. Hele buyurun, geçin gidin de görelim. Ejderha olsanız yazmazsınız.
Konuşmamız lazım. Geçen geceyle ilgili.
Anne başka zaman konuşsak.
Hayır. Şimdi konuşacağız. Bu çok özel bir konu. Daha önce hiç kimseyle konuşmadım.
Hiç kuşkum yok.
Ama düşündüğün gibi değil. Ben asla babanı aldatmadım.
O zaman ben rüya gördüm.
Bunu sana açıklamam zor. Ama evet, rüya gördün denilebilir.
Anne. Şu konuyu kapatsak artık. Saçmalamaya başladık karşılıklı.
Sana anlatmaya çalışsam anlamayacağını biliyorum. Bu nedenle hiçbir şey söylemeyeceğim. Belki günün birinde daha hoşgörülü olduğum bir zaman tekrar konuşuruz. Babanı hiçbir zaman aldatmadım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.